Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. F sonra tam oralar geçiyorum. Sen okumayın diye değil de hani oraları da şimdi hemen hızlıca geçtim ben okuduğunuzu varsayarak. Şimdi f eksi sonsuz eksi 3 ve 1 4 aralığında pozitif değerlidir. Bak f'ten bahsediyorum, normal fonksiyon. Evet, eksi sonsuzla eksi 3 aralığında, sonra 1 ile 4 aralığında daima pozitif değerler almış. Dolayısıyla birinci öncül net bilgi doğrudur. Eksi sonsuz 0 ve 2 sonsuz aralığında azalandır. Eksi sonsuzdan 0'a kadar fonksiyon evet azalıyor bak. Bu kırmızı kısımda azalıyor. Yine nerede azalıyor? 2'den sonsuza kadar azalıyor. Doğru mu? Evet doğru. F türev 0-2 aralığında pozitif değerlidir. Bak f türev. O zaman pozitif değerli olması için nerede fonksiyon artan? Hemen görelim. Tabii ki şuraya dikkat edeceksin. 0 ile 2 aralığında fonksiyon artan. O zaman evet burada türev pozitif değerlidir. F türev 4 kontrol edelim. Fonksiyon azaldığı için negatif bir sayı. F4 bak orada şuna dikkat edeceksin. F türev 4 negatif bir sayı değil mi? Örnek veriyorum. Atıyorum eksi 2 olsun. Fonksiyonun o noktadaki türevi eksi 2. Ama f4 neye eşit? 0'a. Fonksiyonun kendi değeri 0. F3'e bakalım. F3 ne? F3 de şurada bir yerde. O da pozitif bir a sayısı. Tabii ki o zaman bu da pozitif bir sayı. Fonksiyonun değeri f türev 4'te türevin değeri. Haliyle ne oldu? Tabii ki burada da bu dördüncü öncül doğru. Hepsi doğru. E şıkkı geldi. X küp eksi 3x kare eksi 9x eksi 4 biçiminde bir fonksiyon verilmiş. Şimdi bunun grafiğini normalde çizebiliyorsan keşke çizsen de nerede artan nerede azalan olduğunu gör. Biz grafiğini çizebildiğimiz şeylerde artan azalanı görürüz. Ama grafiğini çizemiyorsan dert değil, çünkü polinom fonksiyon şeklinde olan bir fonksiyon her noktada türevlidir. Dolayısıyla nerede azalan nerede artan olduğunu anlayabilirsin. Ne yaparak? Türev alarak. Çünkü türevinin sıfır olduğu yer fonksiyonun zirve veya dip noktasıdır. Ondan sonraki yerlerde ona göre artanlıktan azalanlığa geçiş yeri olur. 3x kare eksi 6x eksi 9 eşittir 0 diyorum bu yüzden. 3'e bölüyorum x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. X eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0. Buradan da 3, buradan da eksi 1. Doğal olarak ne oldu? Fonksiyonun şimdi işaret tablosunu yapıyorum. Türevinin işaret tablosunu yapayım. Ne olacak? Artı, eksi, artı. Fonksiyon bak burada artıyor. Zirveye ulaştı bir eksi 1'de. Sonra azalış yaptı ve dibe vurdu. Sonra artışa geçti. O zaman fonksiyonun artan olduğu aralıklardan birine geldi. Eksi sonsuz eksi 1. Bazıları şey soruyor. Hocam burası kapalı mıdır? Tabi kapalı olur. Ne biliyor musun?
Zirveye çıktığı yere kadar artmaya devam ediyor. Zirvede son buldu. Zirveden sonra azalış başlar. Azalmak için bir zirveye çıkmak lazım ya bir nevi, hani gerçek hayattan düşünürsek. O yüzden evet burayı kapatabilirsin. Problem yok. Eğer o noktada tanımlıysa, türevliyse tabii ki o noktada artan olduğu aralığa dahildir. Hiç sıkıntı etme. Haliyle eksi sonsuz eksi 1 aralığında artandır. Hocam böyle dese olur mu? Olur bak. Onu ÖSYM soru sorarken kendi karar verir. Senin hiç ona kafa yormana gerek yok. Yani hocam hatalı olur mu? Ya ben böyle yaparsam? Yok, sorun değil. Burada artan mı? Evet. Burada artan mı? Evet, tabii ki o zirvede sonuçta bırakıyoruz gibi düşüneceksin. O yüzden ikisi de doğru, merak etme sakın. F3, F4, F5. Fonksiyon 3'ten sonra artan mı? Evet. Artan bir fonksiyonun x değerleri artarsa y değerleri de artar. Net bilgi. İkinci öncül doğru. F türev x'in sıfırdan küçük olmasını sağlayan 3 tane tam sayı değerimiz vardır. Türevin negatif olduğu yer neresi? Tam sayı olarak 0, 1 ve 2. Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oldu. Gerçel sayılarda türevli bir fonksiyonun türevinin işaret tablosu verilmiş dikkat edersen. Şimdi o zaman türevinin negatif olduğu yerde azalandır. Bu da ne oluyor? Eksi 2, 0 ve 3 sonsuz. Birinci öncül doğru. Yani tanım sorusu aslında bu kısmı itibariyle. F1, F0, F-1. Şimdi kontrol edelim. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Fonksiyon 0 ile 1 aralığında arttığı için net bilgi artan olduğu için 0 ile 3 aralığında evet F1 F0'dan büyük, tamam. Sonra F-1, F-1 nerede? Burada. Aa bak şimdi. Bunu bilemeyiz. Niye biliyor musun? Fonksiyon nasıl bir fonksiyon hiçbir bilgim yok ki. Şöyle yapayım bak. Eksi 1'den azaldı azaldı. Grafik temsili grafik yapıyorum. Eksi 1'den azaldı. 0'da dibe vurdu. Tamam mı? Böyle. Sonra çıktı. Belki 1'de bu kadar çıkabildi. Gördüğün gibi eksi 1'deki y değeri daha büyük. O yüzden fonksiyona dair eşitsizlik tablosu hariç, pardon işaret tablosu hariç hiçbir bilgim olmadığı için ben buna yorum yapamam. Bir örnekle çürüttüm bak olamayabileceğini. F fonksiyonun grafiğine göre eksi sonsuz eksi 2 aralığında çizilen teğet doğruları x ekseniyle pozitif yönde dar açı yapar, net bilgi. Şimdi burada türev tanımlı ki daima gördüğün gibi hani burada türev tanımlı ve ne verirsen ver fonksiyonun türevi pozitif olmuş. Bir fonksiyonun türevi neydi? O noktadan çizilen teğetin eğimi. Ne zaman türevin eğimi pozitif olur? İşte bak böyle çizdiğin bu doğru sayesinde. O zaman bu doğru gerçekten x ekseniyle ne yapıyor bak? Dar açı yapıyor. Dolayısıyla 1, 3 E şıkkı doğru olacaktır.
Gerçel sayılarda tanımlı artan bir f fonksiyonu ile ilgili olarak. Birincisi tanım zaten. Fx1 fx2'den küçükse tabii ki x1 de x2'den küçüktür. Bu artan fonksiyon olmanın özelliğidir zaten. Her x gerçel sayısı için f türev x büyük eşit sıfırdır. Buna bilemeyiz. Çünkü bir fonksiyonun artan olması için illa türevli olmasına gerek var mı? Yok. Bak şimdi. Şu fonksiyonu düşün. Bu her noktada artan. Artmaya devam ediyor. Şöyle bir noktada türevi bile yok. O yüzden türevi bile olmayabilir. Bunu geç. Olabilir, olmayabilir. F x eksenini yalnızca bir noktada keser. Hayır. Bak yapalım. Gerçel sayılarda tanımlı. Al. Soru bana türevli dememiş ki artan demiş bak. Giriş cümleleri çok önemli. Gerçekten ben şu an her noktada tanımlı yaptım bak. A noktasında da tanımlı. Sadece sol ve sağ limitler farklı birbirinden. Fonksiyon x eksenini kesti mi? Kesmedi. Dolayısıyla 3. öncül de gitti. Yalnız bir A şıkkı oldu. AB aralığında türevli ve azalan bir fonksiyon demişim. Şimdi AB aralığında azalan bir fonksiyon. Bak f fonksiyonu. Sana türev grafiği direkt birinci öncüle doğru demedin değil mi? Doğru dediysen de tamam. Problem değil. Görelim. Bir kere türevin sadece neyine bakacağız? İşaretine. Türev pozitif işaretli. Türev pozitif işaretli ise fonksiyon nedir? Artandır. Dolayısıyla birinci öncül aman dikkat olamaz. İkinci öncül aman. Şöyle C'ye kadar fonksiyonun türevi pozitif işaretli. Türev pozitif işaretli ise net bilgi neydi? Fonksiyon artan. Türev negatif işaretli ise net bilgi neydi? Azalan. O zaman ben grafiğin şekli şemaliyle orada ilgilenmem. Hemen bakarım. Türev pozitif olduğu için ikinci öncül gibi olamaz. Üçüncü öncül evet olur. Fonksiyonun türevi gördüğün gibi AB aralığında tanımlı. Hiç boşluk yok. Aynı zamanda fonksiyonun türevi negatif işaretli. Evet, tam da azalan ve türevliye uyuyor. Dördüncü öncüle gel. Dördüncü öncülde evet fonksiyon azalan mı? Azalan. Neden? Çünkü türev negatif. Ama problem ne? Ne demiştik? AB aralığında türevli ve azalan. Türevli bir fonksiyon ama AB aralığında C noktasında türevsiz. Türev tanımlı değil. Türev tanımlı olmadığına göre bu hemen yazıyorum. AB eksi C'de türevli ve azalan olacak. Beşinci öncül doğru mudur? Net bilgi doğrudur. Çünkü türevin işaretine bak, negatif. Beni türevin böyle olması ilgilendirmiyor. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Sorun değil. Türevin işaretine negatif. Türev negatifse o fonksiyon nedir? Azalandır. Türev her noktada tanımlı mı? AB açık aralığında evet. Beşinci öncül olur. Altıncı öncül olmaz. Çünkü fonksiyon A ile 0 aralığında türevi pozitif işaretli. Dolayısıyla türev pozitifse A ile 0 aralığında fonksiyon nedir? Artandır. Bu yüzden bu hatalı oldu. Yani kaç tane grafik doğru geldi sadece? 2 tane B şıkkı.
Soruya dikkatlice bakalım. Önce fonksiyonumuz artıyor. Sonra türevi eksi 2'de 0 oluyor. Azalıyor. Sonra 1'de türevi 0 oluyor. Kökümüz var bak gördüğün gibi. Sonra 3'te çift katlı kök var ve artmaya devam ediyor. Şimdi o zaman bak birinci öncüle bakalım. Eksi 2'ye kadar arttı. Burada maksimum oldu. Sonra azaldı, azaldı, azaldı. 1'de dibe vurdu. Minimum oldu. Tamam, buraya kadar problem yok. 1'den sonra artışa geçti. Ama 3'ten sonra türev işaret değiştirmiyor. Yani fonksiyon yine artmaya devam etmeliydi. Ne olacaktı biliyor musun? Burada türev 0 olacaktı ama fonksiyon böyle artmaya devam edecekti. O yüzden bu birinci olmamalı. Yanlış oldu. Gelelim ikinciye. Eksi 2'de zirveye ulaştı. Tamam, yerel max. Sonra azaldı, azaldı, azaldı. Bir de dibe vurdu. Sonra artışa geçti. 3 noktasında bak bir türevi 0 oldu. Böyle çizilen teğet neyimiz 0. Sonrasında artmaya devam etti. Gerçekten fonksiyonun aslında orada türevinin çift katlı olduğunu söyler bize. Türev işaret değiştirmiyor çünkü. Yani fonksiyon artmaya bak devam ediyor. Burada da artıyor, burada da artıyor. Sadece anlık bir 3'te 0 olmuş. Dolayısıyla ikinci öncül olur. Üçüncü öncül hemen peşinden söyleyeyim olmaz. Çünkü sivri noktada türev yoktur. Burada bak eksi 2'de fonksiyonun türevi 0. Kökü olmuş, 1'de kökü olmuş, 3'te çift katlı kökü olmuş ama 1'de de bak yine gördüğün gibi gerçel sayılarda türevli diyor. Fark ettin mi? Gerçel sayılarda türevli. Bu peki f fonksiyonu eksi 2'de türevli mi? Hayır. 1'de türevli mi? Hayır. Sonra şu gösterdiğim noktada türevli mi? Hayır. Diğer gösterdiğim noktada türevli mi? Hayır. Tam 4 noktada bu fonksiyon türevsiz. Ama burada gerçel sayılarda türevli dediği için 3. öncüle sakın aldanma. Cevabımız yalnız 2 oldu, B şıkkı. Bakalım şimdi f fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralığı bulacağız. Türevini alalım o zaman. Çünkü türevini aldığımız zaman ne olacak? İşaret tablosundan olayı halledeceğiz. X küp eksi 2x kare artı 2x bölü 2'den x oldu. Zaten diğerinin türevi 0. Şimdi buradan artık bu f türev x. X parantezini alırsak x kare eksi 2x artı 1 oldu. İşaret tablosunu yapıyorum, dikkat et. Sıfırda çift katlı, tek katlı kökümüz var. Ve 1'de de çift katlı kökümüz var. Artıyla başlıyoruz. Artı eksi. Azalan olduğu en geniş aralık bu sayede ne olacak? Eksi sonsuzdan sıfıra olmuş olacak. B şıkkı geldi.